Beni tanırsın. Babamın ismi Ahmet, benim ismim Musa Tatar. Evet.
Kaç yaşındasın Musa amca?
1938 doğumluyum.
Maşallah, Allah sağlık versin. Musa amca, seni bölgemizde Kalaycı Dede diye tanıyorlar. Nedir bu hikaye? Bunu bize, bizim izleyicilere anlatabilir misin?
Anlatırım, anlatırım. Bu kalayçılık benim babamdan kalma kalan bir şey. Babam genç iken Rusya'ya gitmiş. Rusya'da kalmış. Kalayçılığı orada Rus öğretmiş bir tane soldat.
Evet.
Babama öğretiyor.
Askere gitmeyin.
Babam orada kalmış 7 ay. 7 ay sonra geri dönmüş gelirken atın üstünde malzemesi körük mörük atın üstünde gelirken arlanın üstünde iki tane soldat yakalamış.
Git.
Babamı soldat yakalıyor, babama Rusça soruyorlar. Zabak yakın. Rusça soruyorlar, babam Rusça söylüyor bunlara. Rusçayı söyleyince dönüyor tekrardan, atta tırnak numarası var. Atta tırnak numarasını da söylüyor babam. Atın üstünde körük var, malzemesi var, o Rusya'dan getiriyor. Oradan geliyor, geçiyor Arlan üstünden bizim Türkiye'ye. Türkiye'ye geçiyor, geliyor Saskara'ya. Saskara'ya geliyor, muhtar diyor ki, ya diyor Muhammed sen neredeydin? Diyor ki ben Rusya'daydım. Ya diyor seni iki sefer bizim Türk askerleri Ardahan'dan geldi. Sordular seni ki nerede bu asker olacak bu Ahmet? Dedim ki diyor baba güzden gitti bu adam. Nereye gittiyse yoktur. Bunlar da geri gitmişler. Babam oradan geliyor kalayçılığa başlıyor. Ama kalayçılık diye iş yok.
Buralarda yok kalay.
Hiç kalayçılık yok. Babam kalayçılığa başlıyor. Kalayçılık yapıyor. Gidiyor Saskara'da, Daneden'de, Fayatlı'da, Çat'ta.
Musa amca, lafını kestim, kusura bakma.
Diganda.
Rusya'ya gittiği zaman orada kalaycılık orada mı öğrenmiş?
Orada kalayçılığı orada usta öğretmiş. Rusya'da.
Kalaycılık malzemesini oradan mı getirdi?
Oradan getirdi.
Ha, tamam.
Atın üstünde kalayçılığını, malzemesini, körüğünü neyini oradan getirdi. Körüğü ağaç körüğüydü böyle. Yani ben istesem o körüğü de yapabilirim.
Ha, sen o körükle çalıştın mı?
Ay, öyle ben çekiyordum, bu kolaylıyordu.
Çok çalıştım. Çok, çok çalıştım o körüğüyle.
Onu bir ara bir yap da çocuklara hatıra kalsın <laughs> boş kalınca.
Yaparım onu.
İşte geldik buraya.
Daha sonra geldik buraya.
Buraya geldikten sonra babam köy şey diyor ki, köyün muhtarı ki, ya babamın ismi Ahmet, Ahmet diyor. Diyor ki ne? Seni diyor iki sefer aradılar diyor, askere götürecekler diyor. Fakat sen yoksun. Diyor ki ben o zamanları diyor Rusya'daydım. Aha oradan sonra babam köyde kalayçılığa başlıyor. Kalayçılık başlıyor. İlenger vardı, teşt vardı, pakır kazanı vardı. Bunları kalaylıyor.
O zaman kapkaca hep bakır mıydı?
Hep pakır. Hiç başka bir şey yok. Hep pakır.
Bu krom çelik alüminyum yok muydu?
Yok, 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 yok.
Hep bak.
Bunlar hep yeni çıktı.
Ha şimdiki kazanım var bak.
Hep pakır, hep pakırdandı. Babam bunları kalaylayınca bu köylere düşüyor kalayçılık. Babam takta Daneden'e, Nekeleköy'e, Fayatlı'ya, Çat'a, böyle yerlere gidiyor.
Dicamda da yapmış ya oğlum.
He, orada Fayatlı'da kalayçılık yaparken babam orada benim amcam Daneden'de işkoya girmiş. Amcam Daneden'de ölmüş. Öldüğünde bir tane kızı olmuş. Kızıyla beraber amcamın ailesi kızıyla beraber Fayatlı'ya babamın yanına geliyor. Babamın yanına geliyor, diyor ki kaynım diyor, ben diyor evleneceğim. Bu kıza diyor sahip olun siz. Diyor ki tamam oluruz biz. Babam Fayatlı'dan kalkıyor Saskara'ya geliyor. Geliyor kardeşi Mehmet'e diyor ki Mehmet diyor, diyor ki ne? Yahu diyor, bizim diyor Mustafa'nın diyor Daneden'deki olan kızı diyor, çatta olan Daneden'de değil, çatta olan kızı diyor, kızı veriyorlar diyor, ben getirmedim, sen ne diyorsun? Hele toprak bölündüğü yok. O da diyor ki ben karışmam, getirme. Babam ertesi günü geri gidiyor Fayatlı'ya. Gidiyor orada o amcamın ailesi kızı alıyor getiriyor babamın yanına. Babam da kızı alıyor getiriyor Saskara'ya. Saskara'ya getiriyor, kızı bırakıyor Saskara'da. Kız bizim yanımızda büyüdü. Büyüdü, kız vurdu geçti gitti. Kızı bu da tanıyor.
Ya ele güzel geliniydi ki. Minara kırığı kim o?
Kız vurdu gitti.
Kız sizinle büyüdü mü hiç?
Bizine büyüdü.
Ya bunlar büyüdü.
Senin yaşıtın olur.
Bunun anası büyüdü.
He, bizine büyüdü kız.
Amcanın kızı. Ama baban büyüttü.
Amcamın kızı. He, babam büyüttü. Nüfusta bile bizim kız görüküyor.
Şimdi bunun bacısı
He, babanın üstüne.
Babamın üstüne.
görüyor. Bacısı görüyor.
Nereye gitti amca Musa amca?
Şimdi bu Gümüşhane'ye. Gümüşhane'ye gitti. Aradan bir zaman geçti.
Ben buradan bu damaldan Gümüşhane'ye gittim. Buradan öteberi etti bu. Aldım Gümüşhane'ye gidiyorum. Gittim yolda Gümüşhane'ye, Erzurum'a yaklaştım. Şoföre dedim ki ben Gümüşhane'ye gideceğim. Dedi ki ne amca, dedim durum böyle böyle. Şoför dedi ki benim yanıma yakın gel dedi bana. Bunun yanına yakın oturdum. Gümüşhane'ye gittik. Köprüyü geçtik. Beni orada indirdi. Ben orada indirmesinde ben hemen Gümüşhane'de iki tane kızı var bu ablamın kızı. Nezife ablamın kızı. O kızlara telefon açtım. Dedim ki durum böyle böyle. Ben indim. Bana dediler ki köprüyü geç, orada dur, biz geleceğiz. Onlarla irtibattayım.
Tamam.
Ondan sonra orada bir zaman kaldıktan sonra döndüm ben geri geldim.
Daha sonra onlar seni ziyarete geldi mi?
Onlar geldiler buraya.
Şimdi görüşüyor musun?
Görüşüyor.
Tamam, güzel. Şimdi Musa amca.
Görüyor.
Daha sonra baban bu kalaycılığı yürütüyordu. Sen nereden başladın lan yani bu işe?
Ben küçükten babamın peşinde Kalayçılığa gittim.
Korik'ten.
Babamdan kalayçılığı öğrendim.
Bu arada okula gittin mi?
Okula gittim.
Ha tamam.
Babamdan kalayçılığı öğrendim. Babam bana kalayçılığı adam akıllı öğretti. Babamın yanında çalıştım. Babamın yanında kaldım. Babam bana öğretti. Bu köylerde babamdan sonra kalayçılığa ben başladım.
Soba yapıyordu, löküz yapıyordu, gaz ocağı yapıyordu. Aa, sağ kurban. Makine yapıyordu, her şey elinden at çakıyordu. Ama
At da çakıyor.
Bu Nalbatır'ın oradan malzemem hep orada.
o askeriyenin katırlar, hep bu çalır.
Maşallah. Şimdi Musa amca, senin gibi sanatkarlar bölgemizde kalmadı.
Pek yok.
Yani son kuşak sensin. Senden sonra bu meslek ölüp gidecek.
Ölür ölür.
Yani bu meslek nasıldı? Bu var mıydı bölgede sanatkar insanlar var mıydı bu bizim?
Ahmet vardı bizim Nakala köylüydü. Hanaktaydı. Soba ne yapıyordu? Ben de kalayçılık yapıyordum. Ahmet'le biraz orada çalıştım ben birkaç ay. Ondan sonra geldim Damal'a. Damal'da çalışmaya başladım.
Damal'da kaç tarihinde geldin?
He?
Kaç tarihinde geldin Damal'a?
Oo, çok oldu.
Çok oldu ya.
Unuttuk, çok oldu. İşte ne dedeciğim?
Yani Damal'a
68'de miydi?
Aa işte dedeciğim, büyük oğlan 1,5 yaşındaydı, Özcan 1 yaşındaydı, kız da 6 aylıydı kucağımda geldi.
66'da mıydı? 66'da.
Şimdi büyük oğlan 56 yaşında.
56.
66'da geldim Damal'a.
66.
66'da Damal'a geldim.
Geldin Damal'a, Damal'da ne var ya böyle çarşı var.
Ceyran meyran yok. Çarşı marşı yok.
Ceylan
Öte başta Çakabayların dükkanıydı. Bu yanki başta Tuncerlerin dükkanıydı. Başka yoktu.
başka bakkal yok.
Yok.
Yok, 2 seneydi.
Geldim oraya. Çakabay bana dedi ki, burayı vereyim de burada dur dedi. Verdi orayı, orada çalışıyorum.
Hangi Çakabay?
Karalı.
Rıza Çakabay.
Rıza Çakabay'dı. Verdi, orada çalıştım. Gece Rıza Çakabay'ın o şeyi
Adlan vardı ya, Adlan'ı tanırsın. Adlan'ın babası.
ha şimdiki şey var ya, fırın var ya, fırının yerinin üstü kahveydi.
Evet.
Çakabayların kahve.
Evet.
O kahvede Çakabay'dı. Kirpeşen'den Serder'di, keçeci vardı. Keçeci. Ondan Hırcımı vardı. Bir de ben 4 kişiyik. Akşam olurdu, ben lüküsü yaktım. Çakabay dedi ki bana dedi bir lüküs yak da ver. Lüküsü yaktım, Çakabay'a verdim. Bir tanesini de ben yaktım. Geldim gece karanlıkta kahveye oturdum. Bunlar bana dediler ki, bu Serdar, Hırcümü, Çakabay, millet dağıldı gitti. Bana dediler ki ya gel bir kağıt oynayak. Dedim oynayak.
Evet.
Bunlarla 21'e tutuştuk. 21. 21 oynuyoruz. Gözüm kor olsun. Ağa yengen de şahat. 21 oynadık. Bunların üçünü de sol kestim.
Evet.
Bunların üçü de bitti.
Ondan sonra
O zamana kadar Çakabay kalktık geleceğim eve. Çakabay dedim ki dayı dükkan aç. Çakabay'a dükkan açtırdım. 3 tane tangoluk aldım.
Oğlan, küçük emimden getirdim tangollar.
Yok yok dine. Dine.
He, hele küçükten yeşilini aldıydık.
3 tane tangoluk aldım gece. Lüküs elimde. Geldim çıktım.
Biri mor, biri ispirto, biri
kalaycılık başladın. Kalaycılıkta köylere mi gidiyordun ki senin yanıma mı geliyordu millet?
Önceden köylere gidiyordum.
yukarı Gündeş'te, Katilezgil'de çok kaldı.
Orada kaldım.
Kamber'in Kerem'i var ya.
Gamber'in Kerem'i vardı. Sizin köyden evli. Akbar'ın kızıydı. Orada onlarda kaldım. Ondan sonra döndüm. Dereköy'de kaldım. Dereköy'den geçtim. Erzede köyünde bayram vardı. Evler yukarıdaydı. Bayramgil'de kaldım. Çalışıyorum, kalayçılık. Oradan geçtim Sors'ta, Cibolar'da, Cibolar vardı. Ahmet'le. Onlarda kaldım. Oradan da geçtim Nekele köyde. Oradan da geçtim Daneli'nde, Fayatlı'da hep kalırdı kala. Bahar geldi Saskara'ya gittim. Hep çalışıyordum.
Kalay neyle yapılıyordu? Onun malzemesini nereden alıyordun kalay malzemesini?
Dişe.
O zamanlar Ardahan'da bulunuyordu. Ardahan'a giderdim. Ardahan'a giderdim ya gider oradan Ardahan'dan kalay alırdım, nişadır alırdım, pamuk alırdım, tuzurfu alırdım, kezap suyu alırdım.
Kezap suyu lehim tuttururdu.
Hmm.
Bayağı su.
Evet.
İnşallah abrası lehim tutmuyor.
He.
Burayı temiz silirdim. Burayı silirdim. Kezap suyunu vururdum bu. Evlendiğim tarihte aha yengen işte şahat benden 500 lira para aldılar başlık. Ya vallahi. Aha. Çağırayım yanında söyleyeyim. Desin ki yalan.
Başta parası var mıydı o zaman?
O zamanlar başlık parası vardı. Başlık alırlardı. Benden 500 lira aldılar.
Sen sanatkarsın.
Sanatkarım, elim para.
Evet.
Her yerde çalışıyorum. 500 lira para deyip de geçiyor mu o zamanları?
Şimdiki para...
500 lira ya.
Oo. Hı.
500 lira deyip de geçiyor mu?
O zamanın bulunmaz sanatlarından kalaycılık.
Kalaycılık, sobacılık, süt makinesi.
Bu şey değirmen falan kimin vardı? Değirmen, taş ustası, marangöz.
Aa, değirmen vardı burada. Demirçinin değirmeni vardı Çikora suyunda. Demirçinin değirmeni vardı. Orada taşı indirirlerdi. Taşı indirirdi. Taşın bir şeyi vardı. Küsküsü vardı taşın. Taşı kaldırırlardı, indirirlerdi. Taşı, taş
Kalay bu.
Kalay bu mu?
bu. Taşı indirirlerdi, taşı dönerdi.
Daha üç kazan kalay var.
Bak, bu kırılmaz bu.
Hmm. Kırılmaz mı?
Yok.
He. Şimdi bu kalayı yaparken gençler de bizi izleyiciler de öğrensin. Musa amca bunu bir tarif edebilir misin kalay?
Bunu
Bunu eritiyor mu bunu?
şimdi ocağa attık tavayı.
Evet.
Körüğü çekiyorsun.
Ben kalaylıyordum.
He, gel.
<laughs> Otur,
Heh.
Otur.
ben otur.
Körüğü çekiyorsun sen.
He.
Tava yanıyor. Bu yandan nişedir var. Demin gösterdim ya. O nişedirin tozundan böyle atarsın, dumanı çıkar. Ondan sonra bunu vurursun. Güzelce eridir. Burada da pambık. Pambuğu alırsın, sürürsün buğa, bambayaz eder. Ama bunu Dereköylü Allah verdiğinin kaynatası şey vardı. Nedir? Ali Abbas vardı. Ali Abbas'ın dükkanı vardı. Ali Abbas'ın dükkanı vardı. Bana dedi ki dede, dedim ki ne? Ben de Maralgil'de çalışıyorum. Dedi ben bu tavayı kalaylarım. Dedim nasıl kalaylıyorsun? Dedi vallahi kalaylarım. Dedim kalaylarsan gel otur. Maral da, maral diye labına diyorlar.
He.
O da körük çekiyor. Böyle kış günü. Dedim gel otur. Hemen kalktım, tavayı bunun eline verdim, bunu oturtturdum oraya. Bu aldı, tava yandı.
Hmm.
Kalay tutmadı. Kalay tutmadı. Akşamlığı onun boynuna bağladık.
<laughs> Evet.
Yiyeceğe, yiyeceğe, yiyeceğe.
Tabii her şeyin sanatı var yani.
Her şey. <laughs>
Şimdi kim kalaylarda ekmeğini getiriyordu.
He.
Katmer bir şey ne.
Gel otur.
Ne?
Yok.
Şimdi Musa amca, Diyelim ki bakırı kalaylamadın, bir zararı var mı? Yani vatandaşa.
Abi pakır yanıma gel. Pakır simsiyah olur. Zarar olur. Pakır adamı zehirler.
Zehirler.
Pakır adamı vurur. Pakır kalayı görmezse olmaz. Kesin görecek pakır kalayı.
Bu her buradaki her şey kapkacak hep bakır mıydı?
Hep alamıyor yoğurdu.
Eskiden hep pakırdı. Diyorum ya, makine olarak alfa makinesi vardı bir tane. Eskiden bir alfa. Ha şimdi bende malzemesi var alfanın.
Süt makinesi yok muydu eskiden?
Vardı da teke seyrek.
Vardı da teke seyreydi.
Bir alfa makine vardı.
Bir ekseriyet bir alfa makinesi vardı.
Alfa çok iyiydi onlar.
Bulunmazdı. Heh.
Şimdi Musa dede, bakırlara şimdi o eskiki bakırlara gelecek nesiller sahip çıkıyor mu?
Heh.
Herkesin evinde var mıdır şimdi?
Herkes şimdi yok.
Yok şimdi yok, bir tek bende var. Öztürk sattırmadı. Ben satacaktım.
Herkes de yoktu. Şimdi hiç şimdi arama.
Gençler şimdi onlar şimdi tarih oldu. Herkes saklıyor mu?
Onlar tarih oldu. Lenger vardı böyle. Lenger. Esmaşe derdik.
İçi şeyli, nakışlı.
Nakışlıydı. Teşt vardı. Teşt. Sini
Anasının hamur teşti vardı pakır.
Teşt vardı. Ondan ma ilenger vardı. Sini vardı abiyle. Layış bakırı vardı. Öyle ağrıdı ki layış bakırı. Öyle ağrıdı ki içini dışını kalaylardım ben.
Evet.
Bunların da.
Musa amca senin çocuklardan birisi hiç bu mesleği öğrendi mi?
Yok yok.
Öğrenmedi.
Kızılken 14 yaşındayken gurbeti.
Yani bölgemizde birisi gelip yanına ben bunu öğreneyim dedi diyen oldu mu?
Yok yok.
Hiç olan olmadı. Kaçan İstanbul'a kaçtı. Kaçan İstanbul'a kaçtı. Bir torunum vardı burada. Burak isminde bir torunum vardı. Torunuma dedim ki oğlum şimdi makine, süt makinesi neye çıktı? Gel bunları öğreteyim. O da bıraktı İstanbul'a kaçtı. Ben de tek kaldım abiyle.
Bu meslek seninle yok olacak diyor.
Ha benden yok, yok, daha hiç yok. Hiç. Arama.
Eskiden yaygın mıydı bu meslek?
Çok yaygınıydı fakat şimdi yok.
Yok.
Şimdi yok.
Şimdi bu bakırları köylerde acaba tutuyorlar mı elinde yoksa gençlik kayıp mı?
Ben hep kaybetti.
Bak Öztürk'ün arabasına.
He. Oradan görse talay onu.
Heh.
O güzel. Bu kim yaptı bunu?
Bunu Abu Alişan'ı Hıdır'ına yaptırdı Öztürk.
Heh.
O süper süper.
Öküz arabası.
Eskiden Musa amca işler hep bundan mı oluyordu?
Hep buydu.
Bu
He.
Öküz arabası. <laughs> Öküz.
boyunduruk.
Dokuzları sen çakıyordun.
He, öküz ya, nalbatlıyım bol.
Bu süt makinasını falan da mı sen yapıyordun?
Süt makinesi yapardım, nalbatlılık yapardım. Benim yapmadığım şey yok.
Taburda kalaycılık yapardı. Ele kalay getirirdik ama kolum kalın.
Askeriyede çok kaldım ben bu taburda.
He. Bunların da kalay işi oluyor mu?
Oo.
Buradan eskiden karavanalar vardı.
Büyük tender.
Büyük, büyük, büyük karavanalar vardı.
Aşı büyük iki.
Küçük karavanalar vardı. Kazanlar vardı. Bakır kazanları, yemek pişen kazanları. Buraya giderdim. Tabur komutanı Necdet Sağbaş vardı.
Necdet Sağbaş, abi dili çatalıdı vallahi. Tabur komutanıydı. Ben oraya giderdim, derdi bana ki, usta sen ne kadar asker istersen iste, yeter ki işimiz yap. Bu kadar askeri alırdım yanıma.
Sildirirsin, körük çektirirsin.
Körük çektirirdim, kazanları sildirirdim, temizlettirirdim. Kazanlara kalaylardım, bakır kazanını kalaylardım.
Ne kazanlar nasıl?
Öyle kazanlardı ki yemek kazanları
O da şey diyor.
Askeriyenin atlarına da nalbatlık yaptın mı hiç?
Yok, katırlar hep katır.
yaptım. Burada öyle at giderdi, suya götürürlerdi bu değirmenin oraya. İki askerin eli, bir askerin elinde iki at. Böyle suya giderdi. Çok. Tabi bir ucu taburdan çıkardı, bir ucu da oraya giderdi, askeri damala dayanırdı. Götürürlerdi suya, oradan geri getirirlerdi. Hep atıdı, katırıdı.
Tayyip'in ocağı karalar.
Heh.
Tayyip.
He, tamam. Daha sonra Musa amca nasıl geçti hayat? Geldin 80 yaşına.
Geldim 80 yaşına, hayatım öyle geçti. 500 lira demin dedim ya, karıya 500 lira başlık verdim.
Evet.
İşte sor. Bak yani yalan malan olmasın. O zaman param öyleydi. Elimde çalışıyordum. O şekildeydi. Vallahi billah. Ha bak. Ondan sonra da bunu kaçırdım. Benim kaynım olacak demiş ki, kaçmaya demiş 500 lira daha alacaktım.
<laughs> Bu meslek yani memnun muydun sen meslekten? Bu meslekle burada arazi alabildin mi?
Çok memnunum.
Çocukları okutabildin mi?
Çocukları da okuttum, arazi de aldım. Çok bu kadar arazi aldım.
Bir
Kazandırıyordu yani.
He, hepsini, hepsini, hepsini.
tek kızımız okumadı. Hepsi okudu da bir tek kızımız.
Çok memnunum. Çok.
Burada gençlere tavsiyen, bizlere tavsiyen ne yani bu
Tavsiyem mi? Tavsiyem içkiyi, kumarı terk edin. Ekseriyet araziyle uğraşın, mal saklayın, malla uğraşın. Eskisi gibi sanatla uğraşan kimse yok. Hiç içine. Eskiden benim sanatıdı. Şimdi sanatına hiç kimse uğraşmıyor. Şimdi malcılığa döndüler.
yani bu dışarıdan bu sanatından tarla çayır alabildin?
Aldım, aldım.
O aldı işte 32 katlık daha da buradan tabura gider.
Çok. Öyle bir tek çayır.
İşte ne diyeceğim?
Heh.
Düz halı kimi enişede motor gidiyor yok.
Ha şimdi
İki güne de biçiyor, biçer.
Çikora suyunda çayırım var. Hep çalışma parasıyla almışım. Burada tarlayı almışım çalışmayla. Kayanın başında aldığım bir tarla. Bu kayanın başında bir tarla aldım. İki sefer botaş geçti içinden.
Onu ben aldım, sen almadın. Yalan konuş.
He.
İki sefer botaş geçti içinden. İki sefer, ikisinde de parasını aldık. Devletten. İkisinde de.
Evet.
Ha.
Bu kalaycılıkla ilgili bir mani şiirin var mı Musa dede?
Kalaşılığıyla mı?
He.
Kalaşılığıyla ne şiirim söyleyeyim ki daha?
Demin söylemiştin ya.
<laughs>
Kalayı
Çocuklar hizmetler durduğunu işlemiyor.
Kalayı ne dediydin? Kalayı.
Derenin kenarında kalayladım kazanı, kız senin yüzünden tutmadım bu Ramazan'ı. Heh.
Ağzına sağlık Musa dede. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil sana kurban.
Ömrün uzun olsun.